Katarakla başlayalım istiyoruz biz.
Tamam, tabii ki.
Ben hep böyle yaşla çok alakası olduğunu düşünürdüm. Oysa ki erken yaşlarda da bazen e, herhalde genetik.
Doğru. Aslında bütün yaş gruplarını ilgilendiren bir hastalık ama genellikle altmış yaş ve üzeri hastalarda sıklıkla görüyoruz. Gözümüzün içinde doğal bir mercek var. Bu mercek bizi yaşam boyunca gördürten ve yakına fokuslayan bir mercek. Ve bu mercek ileriki yaşlarda fonksiyonunu kaybediyor. E, rengi bulanıklaşıyor, matlaşıyor. Sanki bir buzlu camın arkasından bakar gibi oluyoruz. Işıklardaki saçılmalar artıyor. Ee, ve bu belirtilerle beraber hasta doktora gittiğinde "Aa, sizde katarakt başlamış veya katarakt ilerlemiş" tanısı konulabiliyor. Ee, bu gözün içindeki doğal merceğin zamanla yaşlanması anlamına gelen bir hastalık.
Hı.
Doğal bir hastalık. Hani yaş müsaade ederse kataraktı olmayacak olan bir kimse yoktur.
Hepimizin kaderi mi peki? Hı hı. Ya tamam.
Yaşın müsaade etmesiyle ilgili bir şey. Yani ileriki yaşlarda her insan er ya da geç bir katarakta sahip olacak.
Peki. Tedavisi var ama herhalde büyük bir ihtimalle.
Tedavisi var. Ee, başlangıç evrelerinden ileri evrelerine kadar katarakt artık çok modern bir şekilde tedavi edilebiliyor. Ameliyatın zamanlama evresi oldukça önemli. Ee, ameliyatı ne çok erken ne de çok geçe bırakmak gerekiyor. Ee, erken evre kataraktları genellikle gözlüklerden kurtarma e, amacıyla da kombine edebiliyoruz. Geç dönem kataraklar zaten mutlaka ameliyat edilmek zorundalar hastanın görülebilmesi için. Artık günümüzde katarakt alındığında e, o bölgeye yerleştirilen oldukça modern mercekler söz konusu. E, bu mercekler, bunların bir kısmına akıllı mercek adını veriyoruz. Bunlarla e, hastanın hem kataraktı gidiyor, o buzlu cam görünümü ortadan kalkıyor, e, net görüşler geliyor ve hatta gözlüksüz görüşler meydana geliyor. Klasik katarakt ameliyatlarında ameliyattan sonra hasta gözlük takar. Uzak için, yakın için. Artık günümüzde katarakt operasyonları biraz daha refraktif cerrahi amaçlı oldular. Yani hasta operasyondan sonra hem benim kataraktım alınsın, hem ben ameliyattan sonra numaram da kalmasın, e, hipermetropum, miyopum, astigmatım bunlar da gitsin ve ben gözlüksüz bir yaşama başlayayım.
Numaram da kalmasın.
Yaşım kaç olursa olsun.
Güzel, ne güzel.
<laughs> İleriki yaşlarda bu tip e, konular da söz konusu. E, dolayısıyla bütün bu teknolojik imkanlar elimizde.